Dräger PSS 5000 ve PSS 7000 temiz hava tüplü solunum seti kullanım videosuna hoş geldiniz. Bu video Dräger PSS 5000 ve PSS 7000 temiz hava tüplü solunum setlerinin kullanımlarını gösteren videodur. Bu video Dräger PSS 5000 ve PSS 7000 solunum seti bileşenlerinin tanıtılması, solunum setlerinin takılması ve kullanımı konularında bilgiler içermektedir. Dräger PSS 5000 ve PSS 7000 solunum seti, tam yüz maskesi, solunum seti sırtlık aksamı ve akciğer otomatı, ayrıca solunabilir hava silindirinden oluşmaktadır. Bu videoda PSS 5000 askı takımı ve PSS 7000 askı takımı anlatılmaktadır. Hava silindiri yapısına bağlı olarak çelik ya da karbon fiber kompozit yapıda 300 bar ya da 200 barlık nominal çalışma basıncına sahip olabilir. Silindirin nominal çalışma basıncını silindir üzerindeki etiket ve işaretlemelerden kontrol etmek gerekir. Solunum setinin kullanım süresinin kullanıcının soluk alma sıklığı, hava silindirinin hacmi ve çalışma basıncı ile orantılı olduğu unutulmamalıdır. Akciğer otomatı solunum setinin versiyonuna bağlı olarak hızlı tip tak çıkar yapıda olabilir. Hızlı tip bağlantılı LDV'ler için güvenli kilit mekanizması bulunmaktadır. LDV tek hareketle itilerek hava hattına takılmakta, fakat çıkarılırken güvenlik sebebiyle bastırılarak kilit üzerindeki yüzük mekanizmasının kaldırılması ile orta basınç hattından çıkarılabilir. Akciğer otomatı üzerindeki kırmızı buton LDV'yi kurmak için kullanılmaktadır. LDV'nin arka bölümüne bastırılarak LDV hava hattını manuel olarak açabilir ve kullanım esnasında gerekli durumlarda daha fazla hava gelmesini sağlayabilirsiniz. Akciğer otomatı solunum seti maskesinin orta alt bölümünde yer alan yuvaya itilerek takılmaktadır. Silindirin askı takımına yerleştirilmesi için sırtlığı yatay pozisyonda yere koyun ve silindir kayışını uzatın. Tüpü önce valf tarafından kayışa geçirerek tüpü sırtlığa takın. Askı takımının kullanıcıya göre ayarlanması için bel kemerinin tokasını açın, bütün şeritleri gevşetin.
Cihazı önce tek omzunuza, daha sonra diğer omzunuza takın. Bel kemerinin tokasını kapatın ve kemer kalça üzerine tam oturuncaya kadar çekin. Eğer gerekli görürseniz omuz şeritlerini son bir kez ayarlayın ve uzun kalan uçları kemerin içine doğru kıvırın. Tam yüz maskesinin baş bantlarını genişletin ve baş bandının orta kısmını başın arkasına gelecek şekilde takın. Maskenin çene kısmını yüzünüze yerleştirin. Önce alt bantları, sonra üst kısımdaki bantları çekerek yüzünüze oturtun. LDV'yi kırmızı butona basarak kurun. Silindir vanasını açın. Silindir vanasını tamamen açıp çeyrek tur geriye çevirin. Maskenin yüze tam oturduğundan emin olduktan sonra kurulu akciğer otomatı maskeye itilerek takılmalıdır. Alacağınız ilk nefes akciğer otomatını pozitif basınç moduna geçirecektir. Soluk alarak nefesinizi tutun. Sistemde hava kaçağı olmadığını ve hava akış sesi duyulmadığından emin olun. Yavaşça nefes verin. Verilen hava maskenin egzoz valfinden dışarıya çıkacaktır. Manometre ya da Bodyguard 7000 cihazınızı bir elinizle tutarak gözleyin. Bu esnada silindir valfini kapatın. Yavaşça nefes alarak hatta kalan havanın azalmasını sağlayın. Basınç 50-60 bar seviyesine geldiğinde kalan hava uyarısı aktif hale gelmelidir. Soluk almaya devam ederek hatta hiç hava kalmamasını sağlayın. Kaçak olmayan sistemlerde hava hattı tamamen boşaldığında kullanıcı nefes alırken maske vakum yaparak kullanıcının yüzüne doğru oturacaktır. Bu durum tecrübe edildiğinde tüp vanası hemen tamamen açılarak sisteme hava akışı sağlanmalıdır.
Kullanımdan sonra akciğer otomatı üzerindeki kırmızı butona basarak maskenin tokalarını gevşetin ve maskeyi çıkarın. Tüp valfini kapatın. Hatta kalan basıncı akciğer otomatının açma noktasına basarak boşaltın. Sistemi resetlemek için akciğer otomatı üzerindeki kırmızı düğmeye basın. Bel kemerinin şeritlerini gevşetin ve kemeri açın. Omuz kayışını çözmek için omuz kayışının tokalarını kaldırın. Solunum seti maskesinin boyun kayışını çıkarın ve cihazı omuzlarınızdan indirin. Cihazı dikkatlice güvenli bir yere koyun. Cihazı çıkarırken yere atmayın. Solunum setinin sırtlığı, kayışları ve pnömatik sistemi temizleme veya dezenfeksiyon solüsyonuna batırılmış temiz ve tiftiksiz bez kullanılarak el ile temizlenmelidir. LDV ve pnömatik sistem solüsyonlara batırılmamalıdır.